Babaannemi polise ihbar ettim.
Ne?
Sebebi ise bir yaz akşamı balkonda tüm akrabalarla çok yüksek sesle sohbet ettikleri için. Daha öncesinde mahalledeki insanlar seslerinden rahatsız olup iki kere ihbar etmişlerdi zaten. Çok yüksek sesle konuşuyorlar. Duyanlar kavga sanıyor fakat normal konuşmaları. Polisler onlarla gelince onlarla da tartıştılar. Gamze Aksu.
Şu şekilde, şimdi benim ailem çok yüksek sesle konuşan bir aile. Özellikle de baba tarafı. Tokatlıyız. Tokat'ta hani yazın hep birlikte amcamlar, halamlar buluşuyoruz ve balkonda işte akşam sohbeti, çay, muhabbet. Bu esnada da çok yüksek sesle konuştukları için herkes rahatsız oluyor. Ama aslında normal sohbetleri.
Ha, normal konuş, kavga da etmiyorlar ama kavga etme enerjisinde konuşuyorlar.
Evet, hani dışarıdan duyan herkes kavga sanıyor. İki kere kapıya polisler geldi. İki kere ihbar etmişler. Birincisi kavga sanıp mahalleden birisi ihbar ediyor. İkincisi de heyecanlandım.
Öyle, sorun değil ya. İkincisi de ne olacak? Şeydir.
İkincisi de normal gürültüden rahatsız oldukları için şikayet ediyorlar.
Şikayet. Normal şikayet. Ha.
En sonunda bir gün ben hani uyuyamıyordum ve gerçekten çok yüksek sesle konuşuyorlardı.
Rahatsız oldun ailenden.
Evet, çok rahatsız oldum. Hatta gidip uyardım da hani sessiz olun uyuyacağım.
Yılların birikimi var.
Dinlemediler. Hala çok yüksek ses. Ben de arka odaya gittim. Aradım. Yani
Polisi aradın.
Çok iyi.
evet hani yan apartmanda oturuyorum ve sesten uyuyamıyorum diye. Polis geldi. Babaannemden artık üçüncü kez olduğu için polislere biraz sert bir şekilde hani cevap verince polisler de bu sefer hani karakola taşıdı olayı. Ve işin şöyle bir tarafı var, benim babam da polis memuru.
Oo.
Şu an bunu duyunca yüksek ihtimalle çok sinirlenecek bana.
Bilmiyor mu?
<laughs> Bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor.
Kimin ihbar ettiğini bilmiyorlar.
Hiç kimse bilmiyor.
Karakola mı gittiler peki o?
Evet gittik. Hani orada biraz <laughs> sakinleştirdiler.
Sen de rahat rahat uyudun mu?
Evet, ben gitmedim.
Olayı dinliyor musun peki? Ne oluyor?
Ya ben karakola gitmedim. Hani evde
Hayır, sen polisler geldi olayı dinledin mi yoksa sen polis şikayeti mi yattın mı tekrar?
ben arka odaya saklandım. Hani hiç haberim yok. Benden uzak bir şekilde.
Ay, onlar karakoldayken sen
Evet yani çok
Babaanne falan da gitti mi herkes?
kurdeşenler.
gitti gitti. Babaannemle babam gitti zaten. Hani babam sakinleştirmiş. Sonra geldiler. Hani babaannem çok sinirliydi ve bir yıl boyunca mahallede kimin şikayet ettiğini <laughs> aradı.
Arıyorlardı.
Ay çok.
Hani sütçü Nurten'miş de dedikoducu Ayşe mi kim yaptı diye tüm bir yıl boyunca aradılar ama artık yayınlanınca öğrenecekler.
Dedikoducu Ayşe'ye buradan selamlar.
<laughs>
Meğer torunuymuş ha.
Evet.
Babaannen ilk defa duyuyor şu an seni. Sen de
Evet duyacak.
Evet.
şuradaki kameraya.
Babaanne özür dilerim. <laughs>